Herkese merhaba arkadaşlar. Kafiye harflerinin harekeleri ile birlikteyiz. Biliyorsunuz önceki derslerimizde kafiye harflerini öğrendik. Bu sefer bu harflerin harekelerini öğreneceğiz. Ve böylelikle artık divan şiirindeki kafiye sistemini öğrenmek için hiçbir engelimiz kalmamış olacak. Evet, yani bunların tamamı, bu harfleri ve harekeleri bilmek henüz bizi bir hazırlığa sokuyor. Tabii gözünüzü korkutmasın. Kesinlikle bundan sonra zaten harfleri ve harekeleri tanıdıktan sonra sadece bir videoda kafiye çeşitleri, bir videoda belki kafiye ile ilgili bazı önemli noktalara değindikten sonra bitecek. Yani o kadar şey değil. Fakat anlatmak istediğim şu, divan şiirindeki kafiye sistemini bilebilmek için kafiye harflerini ve harekelerini tanımak olmazsa olmazımız. Yani biz bu harfleri ve harekeleri tanımadan divan şiirindeki kafiyelerin nasıl olduğunu, nasıl isimlendirildiğini bilemeyiz. Divan şiirindeki kafiyeler daha önce de belirttiğim gibi modern Türk şiirinde olduğu gibi zengin kafiye, tam kafiye, yarım, tunç vesaire gibi isimler almıyor. Burada farklı isimler alıyor. Bunları bilebilmemiz için de harfleri ve bu harflerin harekelerini bilmemiz, tanımamız gerekiyor. Evet, hemen geçelim. Yani kafiye harflerinin harekeleri. Yeni dersimizde, şimdiki dersimizde bunu işleyeceğiz. Şimdi harfleri öğrendik. Bu harflerin harekelerini bu sefer öğreneceğiz. Çok daha kolay olacak. Bu harekeleri anlatırken siz tabii ki ne yapacaksınız? Arka planda bu harfleri de zihninizden geçireceksiniz. Yani bu harfleri ben şu an artık öğrenmiş olduğunuzu varsayarak harekeleri anlatmaya başlıyorum. Birinci harekemiz res. Tesis harfinden önceki harfin harekesidir. Tesisi biliyorsunuz bir elifti. Yani ridif, revi ile, çok özür diliyorum ridif dedim. Revi ile aralarında harekeli bir harf bulunan elife tesis diyorduk. Revi ile aralarında harekeli bir harf bulunan, ki biz bu harekeli harfe de dahil diyorduk. Değil mi? Yani ridif, revi ile aralarında dahil bulunan elife ne diyor? Tesis diyoruz. Bu tesisin harekesine, çok özür diliyorum, bu tesisten önceki harfin harekesine de res diyoruz. Bakın hemen örnek üzerinden çok daha net anlayacağız. Tabi ve zayi diye diyelim ki böyle bir beytimiz olsun. Bu beytimizdeki birinci mısra tabi, ikinci mısra zayi sözcükleriyle bitiyor. Bakın burada ayınlar nedir? Ayınlar Revidir. Değil mi? Tabi ve zai sözcüklerinde B ile Y ne? Tabi'deki B, zai'deki Y neydi? Dahildi. Dahil farklı olabilir demiştik. Fakat harekesi farklı olmamalı demiştik. Harekesinin farklı olabilmesi için başka şartlar vardı. Onu önceki derslerimizde anlatmıştık. Dönüp bakabilirsiniz. Şimdi B ve Y ne? B ve Y dahil oluyor. Evet. Ayınlar da revi oluyor. Revi dahil, yani aralar, revi ile arasında dahil bulunan elif. Ta, za. Bu elife işte biz ne diyoruz? Tesis diyoruz. Tesisten hemen önceki harf burada T, burada dat, zat, artık ne derseniz buna. Çünkü burada Z sesi veriyor. Aslında dat diyoruz biz bu harfe ama siz Z sesi verdiği için burada zat isterseniz diyebilirsiniz. Yani kısacası bu harfin harekesi. Zai, tabi ve zai sözcüklerindeki T ve dat harflerinin harekelerine biz res diyoruz. Bu bir. İkincisi işba. Dahilin harekesidir bu sefer. Biz ne dedik? Bak tabi ve zai sözcüklerinde B ve Y dahil dedik. Dahilin harekesine ne diyoruz? İşba diyoruz. Yani tabi ve zai sözcüklerinde B ve Y'nin harekesi işbadır. Bu da farklı örnek verdim. Nafi ve lami diye verdim. Yine bakın F ve M yine dahillerimiz farklı. Farklı olabilir demiştik. Harflerinin harekelerine işba diyoruz. Ama dikkat ettiyseniz harekeyi her örnekte sadece söz konusu harekeyi gösterdim. Diğerlerini göstermedim. Bakın burada şu harekeyi T ve dat'ın üzerindeki hareke söz konusu olduğu için onları gösterdim. Burada dahilin harekesi söz konusu olduğu için metnimde bunları gösterdim. Diğerlerini göstermedim. Bu PDF dosyasını da son dersimizin kafiyelerle ilgili, kafiye, divan şiirinde kafiye sistemiyle ilgili son dersimizin altına link bırakacağım. Oradan ne yapabilirsiniz? İndirebilirsiniz. Evet. Ne dedik? İşba denir dedik. Eğer revi sakin ise, burada lami nafi de olduğu gibi mesela. Eğer revi sakin ise, mesela lami'e, nafi'e gibi değil. Olmayacak yani. Lami, nafi şeklinde sakin ise işbanın farklı olması kafiye kusurudur. Bak. Yani lami, nafe diyemezsiniz. Ya da lami, nafi falan diyemezsiniz gibi. Sager ve sair kelimelerinde kafiye yapılması kusur kabul edilir mesela bakın. Sairde kesre var, sagerde fetha var. Bunları ne yapamayız? Bunlarla bir kafiye oluşturamayız. Eğer böyle bir kafiye yaparsa kafiye kusurudur.
Üçüncü kafiye harfimiz hazıf. Ridif ve kaydan önceki harfin harekesidir. Ridif ve kayd biliyorsunuz birbirine benziyordu. Değil mi? İkisi de sakin harfti ama ne dedik? Ridif sadece elif, ye, vav. Kayd ridif dışındaki sakin harflerdi. Yani ya da şöyle diyelim. Kayıt elif, ye, vav yine olabilir. Fakat ne olamaz? Med harfi olamaz. Tamam mı? Ridif, med elif, med vav, med ye şeklinde. Yani uzatma harfleri olanlar ridif oluyordu. Bunu ridifi anlattığım derste tekrar dinleyebilirsiniz. Hemen bakalım. Eğer ridif elif olursa iltifat, kainat sözcüklerindeki bakın burada T'ler ne oluyor? İltifat ve kainat sözcüklerinde en sondaki T'ler revi, değil mi? İltifat, kainat, elifler ne olur? Ridif olur. Tamam mı? Ridif ve reviden önceki, ridif ve kayıttan önceki harflerin harekesidir. Burada ridif var. Ridiften önceki F, ridiften önceki nun. F ve nun'un harflerinin harekelerine hazıf diyoruz. Zaten bunlar birbirini tutmak zorunda. Tutmazsa ridif de olmamış oluyor. Yani mesela diyelim ki iltifat sözcüğüyle mesela bir vavlı ridif yapamazsınız. Ne gibi mesela şöyle bir düşünecek olsak iltifat ne gelebilir mesela sonu T olup pek bir şey aklıma gelmedi şu an ama mesela ya da şöyle diyelim. Şurada örnek gösterse sükun ile mesela mekan. Değil mi? Biri vav, biri elif. Bu zaten ridif olmaz. Hı. Evet, ridif vav olursa hun ve sükun sözcüğünde hundaki h, sükundaki kef ikisi de ötreli gördüğünüz gibi. Yani ridif elif olursa hazıf her zaman fetha olur. Yani bu mantığı yürütmenizi istiyorum. Onun için bunu söylüyorum. Ridif vav olursa bilin ki hazıf her zaman ötre olur. Değil mi? Yani zamme olur. Ridif ye olursa hazıf her zaman kesre olur. Habib, salib sözcüklerindeki gibi. B ve L'lerin harflerinin harekeleri. Peki kayıt olursa burada işler değişiyor. Kayıt olursa ne olur? Ridif değil de kayıt olursa. Kayıttan önceki harfin harekesine de hazıf diyorum. Ridif'ten önceki harfin harekesine de hazıf diyorum. Kayıttan önceki harfin harekesine de hazıf diyorum. Peki ridif değil de kayıt varsa biliyorsunuz ya ridif olur ya kayıt olur. İkisi beraber olamaz. Ne olur o zaman? Mesela pest ve şikest sözcüklerindeki P ve kef harflerinin harekeleri hazıftır. Pest, şikest. T'ler ne? T'ler revi. Sinler ne? Sinler kayıt. Kayıttan önce birinde P, birinde kef var. İkisinin üstünde de ne var? Üstün var. Yani fetha var. Bunlara biz hazıf diyeceğiz. Şimdi burada işler değişiyor. Revi harfi sakin iken hazfin tekrarı gerekir.
Şehir, mihir gibi. Ha? Yani şehre, mihre değil. Revi harfi sakin. Pest, şikest aynı şekilde. Orada da sakin bakın. Revi harfi sakin iken hazfin tekrarı gerekir diyor. Yani burada pest, burada şikist diyelim ki mesela diyemezsiniz. Şehir, mihir olmuyor bakın. Şehir, mehr olması lazım ya da şihir, mihir olması lazım. Şehir ve mihir kafiyesi kusurlu diyor. Tamam mı? Yani pest, şikest kusurlu değil. Çünkü T'ler yani reviler sakin. Hemen zaten ondan önce sinler var. Kayıt zaten kayıt sakin bir harf. O zaman P ile kefin harekesi bir olmalı. Şehir ve mihir kafiyesi kusurlu. Revi harfi harekeli ise, revi harfi harekeli ise o zaman ne olur? Hazfin tekrar etmesi kusur olarak görülmeyebilir o zaman. Mesela beste ve şüste kafiyesi kusurlu görülmeyebilir. Çünkü T, T bakın burada H'ler ünlü ses olarak biliyorsunuz. Eski harfli Türkçe'de eski harflerle yazdığımızda bunlar ünlü ses kabul edilir. Burada yani H'ler revi değildir. Onu söylemek istiyorum. Buradaki revi ne? Yine T bakın. T'ler yine revi. H'ler onun harekeli olduğunu gösterir. Beste, şüste. Değil mi? Beste, şüste. Burada revi olan T. Bes, sin, sakin. Şüs, sin, sakin. Bunlar kayıt. Ama revi harekeli olduğu için beste ve şüste de B ve ş'nin harfli, bakın harekeleri farklı. Biri üstün, biri ötre. Fakat diyor kaydın ritfe dönüşmemesi lazımdır. Buna dikkat edin. Bakın deyre ve pire kafiye olamaz. Kafiye olamaz. Yani burada kusuru geçtik. Bunlar kafiye bile olamaz. Yani dir, pir olsa y'ler ne olur? Dir, pir. O zaman y'ler ridif olur. Deyr, peyr olsa y'ler ne olur? Kayıt olur. Yani dikkat edin, kaydın ridfe dönüşmemesi lazım. Deyre dediğinde burada y nedir? Kayıttır. R ne? R. Revi. Revi harekeli mi? Evet, revi harekeli. Revi harekeli olduğunda ne olabilirdi? Revi harekeli olduğunda hazıf farklı olabilirdi. Yani kayıttan önceki harf olan dal biri üstünken biri kesre olabilirdi. Fakat ne olmaması lazım? Kaydın ritfe dönüşmemesi lazım. Bakın pire, pire yani bunun üzerinde sükun yok. Bu pi uzatma. O zaman olmaz. O zaman kafiye yapmıyor ki zaten yani. Böyle bir risk varsa olmaz diyor yani. Ve son Harekemiz bu söz, şimdiye kadar sözünü ettiğimiz herhangi bir harfin harekesi değil. Peki ne bu? Tesis harfi bulunmayan kafiyelerde reviden önceki harfin harekesi. Şimdi tesis varsa reviden önceki harf zaten dahil olur. Dahilin harekesine biz ne dedik peki? Dahilin harekesine burada ne dedik? İşba dedik. Tamam mı? Bu nedenden dolayı söylüyor. O kriteri koyuyor bakın. Dahilin hareketine işba dedik. Tesis varsa reviden önceki harf dahildir. Dahilin harekesi işba. Peki tesis yoksa, tesis harfi yoksa o zaman reviden önceki harfin harekesi. Peki niye diğer ikisini söylemedi mesela? Niye sadece tesis harfi bulunmayan dedi? Niye revi bulunmayan ya da kayıt bulunmayan demedi? Çünkü revi ile kayıt reviden, çok özür dilerim, ridifle kayıt reviden hemen önceki harfler ve ikisi de sakin. Zaten harekeleri yok ki. Niye böyle bir şey söylesin? Harekesi olmayan bir şeyin, yani muhal bir şey yani. Bunu söyleyemez zaten. Tesis harfi bulunmayan kafiyelerde diyor. Niye? Çünkü tesis harfi varsa reviden önceki harf yine harekeli olabilir ama o zaman tesis varsa reviden önceki harf dahil oluyordu. Onun harekesi de işba oluyor. Bunu istisna kılabilmek için bunu söylüyor. Tesis harfi bulunmayan kafiyelerde reviden önceki harfin harekesi diyor. Mesela erzen ve ben sözcükleri mesela bunun gibi yani. Azen, aben gibi bir şey olsaydı, mesela tesis olsaydı o zaman zaten ne olacaktı? Dahil olacaktı, harekesi de işba olacaktı. Erzen ve ben sözcüklerinde bakın nun nunlar nedir? Revidir. Nunlardan hemen önce B ve Zeyn harfleri var. B ve Zeyn'in harflerinin harekeleri tevcih olur. Burada ne? Üstün. Gül ve gönül sözcüklerinde ne? Ötre. Geniş ve müthiş sözcüklerinde ne? Kesre halinde gelmiş. Revi sakin iken, eğer revimiz sakin ise, burada üç örnekte de revi sakin gördüğünüz gibi. Revi sakin iken tevcihin tekrarı gerekir. Yani erzen ve bin olamaz. Gülle diyelim ki genil gibi bir şey olamaz. Genişle müdheş falan gibi bir şey olamaz. Revi sakin ise tevcihin tekrarı gerekir diyor. Erken ve mümkün olamaz diyor. Bak kafiye kusurludur diyor. Erken bu üstün, mümkün bu kesre harf. Gördünüz mü yani hareke? Nunlar revidir. Reviden önce kefler var. Keflerin biri üstün, biri kesre olamaz. Revi harekeli ise peki, revi sakinse kusurlu. Revi harekeli ise tevcihin farklı olmasına sakınca görmeyenler vardır. Yani yine de diyor ki yine de aynı olursa iyi olur. Ama aynı değilse de sıkıntı değil diyor. Mesela müşteri ile unsuri gibi. Müşteride bakın yine söylüyorum y'ler revi değildir. Y'ler harekedir burada. Hareke gibidir. Yani ünlü sestir burada.
R'ler revidir. R, R, revidir burada. 2R revi. Müşteri unsuri derken T ve sat da burada nedir? T ve sat. Bunlar da reviden önceki harekeli harfler. Bu harfin ismi yok. Birinde gördüğünüz gibi üstün var, birinde ötre var. Tevcih olur. Harekeli olduğu için sakınca görmeyenler var ama yine aynı olursa daha iyi olur diyorlar. Evet arkadaşlar, divan şiirinde kafiye harflerinin harekelerini burada bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde artık divan şiirindeki kafiye çeşitlerine geçebileceğiz. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.